Merhaba arkadaşlar, YouTube
Bilmiyorum ki
bitirmişsiniz. Evet, evet arkadaşlar.
Para bir abi nasıl?
Evet arkadaşlar. Az önce biraz aşağıdan gösterdim. Kamera benden için Recep aldı kamerayı. İşte bu yabani ıspanak. Ama tabii normal ıspanak da bu bir değil. Tadı bambaşka. Çok güzel bir tadı var bunun. Böyle topluyoruz. Ee, şu anda yiyeceğimizi yiyoruz da bazen e, buzdolaplara veya derin dondurucuya koyup işte kışında yiyebiliriz bunu. Hem doğal hem ilaç hem bitki, yani doğanın bize bahşettiği böyle şeyler çok güzel. Doğa yine zenginliği gösteriyor. Bahar oldu mu bahar aylarında doğa yine cömertliğini gösteriyor bize. Bu şekil. Bunlar ayrıdır. Buna evelik diyorlar. Bu da ayrı. Bunu dolma falan yapıyorlar bunu. Şu anda bu biraz kartlaşmış ya, bunu toplamıyoruz. İçinde tabi tanımayan ikisini beraber topluyor. Tanıyan adam zaten tanır bunu. Bakın ben böyle bunu göstereyim. Alt tarafında kırmızılık var. Bakın bu ıspanağın alt tarafında böyle kırmızılık var. En çok buradan belli oluyor. Görünüyor değil mi Recep?
Yürüyor.
Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler. Kanalıma abone olun, beğenin. Emeğimiz boşa gitmesin arkadaşlar. Bu, bu doğayı sizin için çekiyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çaşır toplamaya geldik. Çaşır ve mantar. Şu anda demlikler çok güzel değil mi? Bu görüntü zaten her şeye bedel. Ee, geldik burada çay içiyoruz. Çaşır toplayacağız. Birazdan çaşır da göstereceğim. Ee, şu anda çay demliyorlar. Diğer arkadaşlar da gitmiş. Onlar da birazdan gelecek. Arada çağıralım onlara benzer. Yok.
Çoğu var, çoğu var.
Beş kişi yok. O da birazdan gelecek.
Neyse de bunu böyle göster arkadaşlara görsün. Arkadaşlar manzara çok güzel, çok güzel. Biraz daha burada göreceksiniz. İnşallah güzel bir olur. Bu akarsularımız. Tabi balık balık bırakmamışlar, eskisi gibi balık yok ama yine de doğamız çok güzel. Arada çay demliyorlar. Buraya bir mantar topladın mı mantar?
Mantardan çok ne var ya?
<laughs> Mantar yok ama yok. Bir tane sadece. He. Sana bir tane. Bir tane mantar toplamışlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğamız böyle biraz rüzgar esiyor ama sesle gürültü olabilir. Olsun. Bu da doğanın bir parçasıdır. Evet arkadaşlar. Biraz bu dağlar Erzurum'daki çaşır yeri, çaşır mantarı, o da eski gibi fazla değil. Millet aşırı olduğu için. Ama yine de doğada gezmek çok güzel.
Aleyna ki yere çabuk.
Evet arkadaşlar, soframız. Bu da böyle dağ sofrası böyle olur.
Afiyet olsun gençler.
Sağ ol abi. Sağ olasın. Sağ olasın. Beraber olsun.
Zaten ben de geleceğim. Böyle dedim bir çekim yap. Dağ sofrası güzeldir.
Vallahi. Ya hanım da tefettiş günü ya. Sonra veriyor. Bak biz şu
Kele.
Ya bu doğa yeterlidir. Hiçbir şey götürmesen bile bu çay, bu kahvaltı dünya bedel. Çok güzel değil mi?
Vallahi çok ağırdır ya.
Size çakal oku bitirmişsiniz. Uğurlar olsun, uğurlar olsun.
Sağ olasın. Kolay gelsin.
Eyvallah. Size de.
Sağ olasın. Selam aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam, uğurlar olsun, aleykümselam. Aleykümselam. Uğurlar olsun efendim.
Sağ olasın. Çok zor, çok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, uğurlar olsun genç. Güzel manzara arkadaşlar. Bu da yeni gelen gençler. Tam ekip tamamdır şu anda.
Bizim arkadaşlarımız
Ama benzer biraz az iyi.
hepsi onun özüne atın da iyisin. Varını yiyip yiyip kopartı sen. Mantarı da gösterelim ya.
Tamam, orada gelecek.
İyi. Arkanda kim var? Kim var? Ağam var.
En, en fazla kim toplamış? Ha?
Halife Çetin. Recep kardeşimiz.
Bence Recep. Recep yılan mı vardı?
Yılan vardı.
Aşırı yılanlar var arkadaşlar burada.
Bu yılan da akrep de burada var.
Vallahi.
Karnıdır. <laughs>
Yok artık kene var ama buradaki keneler bir şey yapmaz.
Abi burada tepki var.
Ne?
Ben senin akrabam.
Göster çarşıyı oradan göster.
Dur bir, birazdan herkes
Zaten belli çuvallar, çuvallar konuşuyor. Gerek yok, yok görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
konuşuyor değil mi? Ama tabii bu temizlenmemiş çaşırdır. Yani o kadar fazla değildir.
Ya o illa ki tabii ki öyledir de. Yani bir çuvaldan yarısı çıkar herhalde.
Çıkar he. Dur bu sofrayı böyle güzel göstereyim.
Ha, ha bu arkadaşın bir çekin, bu arkadaşın duyu bayağı acıkmış.
<laughs> Karnı doymuyor ha.
Günahtır. İyi. Karnı doyuyor.
Halife, ta gelecek mi bir dahaki sefere? Niye?
Vallahi halife hali bitmiş. Zaten çarşıda tanımıyorum ki.
Bitmiş.
Garibi. Hadi ben köyde işte namaz kılmıyor, burada da fazla secdede kaldırmıyor.
Ne toplasın? Sen nasıl? Kişiye basıp geç, geçiyorduk.
Namaz mı kılıyor?
Topluyoruz tekrar. Ne valla duvarın başında namaz kılıyordu. Bir
<laughs>
olmadı garibim.
Sadece bir mantar var, mantar yok. O da pişerse iyi.
Nasibimiz buymuş. Ne yapalım?
Demek. Evet arkadaşlar, şimdi topladıklarımız çaşırları temizliyoruz. Ee, böyle sıradan gelelim. İlk başta Halife. Toplaması mı rahat yoksa böyle temizlemesi mi?
Temizle de rahat ol.
Temizlemesi mi rahat? Recep iki torba toplamış.
Abi çok zor toplaması, çok zor.
Var komple
Recep sen kaç torba topladın?
İki çuval.
Ha?
İki çuval.
İki mi? Ensar sen? Yahya sen?
Abi ikiye yakın.
İkiye yakın ama tabii temizlenmemiş olan. Feysel?
Bir çuval.
Bir. Ekrem?
İki.
Mezher?
Bir buçuk. Bir buçuk.
Arkadaşlar tabii bu bir iki dedikleri yani e, temizlenmemiş. Temizledikten sonra çok az kalır.
Yani.
Ama
Akşama herkesi bekliyoruz.
hem manzara güzel, hem kahvaltımız güzeldi.
Allah seni yardım.
Çaşırımız da güzel. Bu şey.
Zaten baskı.
Bu arada diyorlar <laughs> ben, biz senin çaşırını temizliyoruz.
Hadi bunu ya.
Tabii bir de torbaları gösterme hele, torbalara bak, bak bak. Şimdi millet diyecek ki çakaloku bitirmişler. Torbalara bak.
Abi.
Menzer ne gülüyorsun lan?
Vallahi
Amca bitirdik, ona gidiyor.
Bitirin bitirin. Bu anımız kalacak arkadaşlar. YouTube kanalımıza kalacak bu anı. En çok ekmek yiyen kimdi?
Keyfe.
Mezar.
Menzer, herkes Menzer diyor.
Mezar, mezar. Mezar, mezar.
Ekmek yedi.
Dört ekmek mi?
Çay içen kimdi? Ekrem.
Ekrem.
Yok yok.
<laughs>
Ekrem'le esnaf ya Recep.
Çay mı?
Valla biz iki demlik çay içtik. İyi.
Aynen öyle. Bunlar gelene kadar biz bir demliği bitirdik değil mi?
Hadi ikincisine başladık, bunlar geldi.
Bunlar da geldi.
Tabii demlikleri de göster Hasan amca.
Göstermiştim demliği.
Ekrem yok. Çantaya girdi onlar.
Bitirdiniz, hepsi çantaya koydunuz.
Herkes demlikleri de yemişler.
Abi Mekoka, abi Mekoka.
Evet arkadaşlar, şu anda e, yabani ıspanak topluyoruz. Bakın böyle göstereyim size. Torba bu tarafa verim. Şu yabani ıspanak ama tadı bambaşka, böyle normal bildiğimiz ıspanak gibi değildir. Tadı aşırı güzel. Hele üstüne bir de yoğurdu koydun mu ondan sonra biraz da sarımsaklı yoğurt. Lezzeti bambaşka oluyor. Böyle şehrimizdeki doğal güzellikleri, doğal güzellikleri size tanıtmak istiyorum. Bu arada gelmeyince bazen takılıyoruz konuşmada. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar bak. Tabi bu temizlenecek. Ve etraftaki bu manzarayı da size göstereyim. Güzel akan sularımız. Recep! İki tane Recep orada var. İkisi de Recep. Peki bunların ismini biliyor musun? Bunun ismini? Ha? Bunun Türkçesini biliyor musunuz?
Yok yok.
Bak Kürtçe biz sık diyoruz. Türkçe'de bu ıspanaktır. Yabani ıspanak. Kürtçesi sılk.
Doğadan gelen ıspanak.
Aynen. Yabani ıspanak.
Doğadan gelen ıspanak herkese tavsiye ediyoruz.
Çok süper.
Güzel bir şey. Sadece ilaç.
Evet arkadaşlar. Doğamızın güzelliklerine bakın. Şu, şu derelerimiz dünyaya bedel. Yabancı ülkelerde böyle bir manzara, böyle bir güzellik olduğu zaman milyonlarca reklamını yapıyorlar. Ama biz ülkemizin reklamını yapmasını bilmiyoruz aslında. Çok güzel ülkemiz var, çok güzel memleketimiz var. Akarsularımız, yemyeşil topraklarımız, doğadaki güzel yiyecekler, Allah'ın lütfettiği yiyecekler bak. Doğa çok güzel bir şekilde, şekilde cömertliğini gösteriyor bize. Bizim de şükretmemiz gerekiyor. Bu da eveliktir arkadaşlar. Buna dolma falan yapıyorlar köyde. Tabii bu biraz e, fazla kartlaşmış. Bu olmaz da. Daha yeni çıkan daha güzel oluyor. Yani doğada her şey var. Bildiğimiz bilmediğimiz çok şey var. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Doyum olmuyor ki böyle.
Para bir abi nasıl?
İslam bak mantar orada. Hele temizle üstünü. Temizle temizle. Oo güzel iki tane.
Bunlar çok büyük var.
Çok güzel he.
Bıçak hep
Üç tane.
altında da var.
Kes. Maşallah. Kes kes diğerleri de kes. Oo çok güzel. Çok süper. Epey bir mantar çıkarttı. <laughs> Orada maşallah. Güzel mantar çıktı ha. Nasip işte. Maşallah.
İnşallah.
İslam.
İyi.
<laughs> Güzel mi? <laughs>